Kardeşler, bugün Rabi'ül Evvel ayının yedinci günü bin dört yüz kırk beş. Evet, her zaman hatırlatıyorum, tarihimizi bilmek mecburiyetindeyiz. Şimdi size sorsam, Rabi'ül Evvel ayının en önemli olayı hangisidir? Bilmiyorum kaç tane Müslüman cevap verebilecektir. Evet, Rabi'ül Evvel ayının on ikinci günü Hazreti Muhammed Aleyhissalatu Vesselam'ın dünyaya geliş günüdür. on iki Rabi'ül Evvel. Onun için hutbemin başına şu başlığı verdim. İbrahim'in duası ve İsa'nın müjdesi bizim kitap ve sünnet muallimimiz sana salat ve selam olsun. Evet ve hutbemin başına dört tane ayet aldım ama ikisini okudum ve bir de hadis-i şerif. Ayetlerin meali şu: Bakara suresi yüz yetmiş yedi, yüz yetmiş sekiz ve yüz yetmiş dokuzuncu ayetler. Hazreti İbrahim aleyhisselam ve oğlu İsmail Kabe'yi yaparken şöyle dua ediyorlar. Rabbimiz içlerinden onlara senin ayetlerini okuyan, kitabı ve hikmeti öğreten, onları her türlü kötülükten arıtan bir Resul, bir peygamber gönder. Ve yine Saf suresi altıncı ayette Hazreti İsa aleyhisselamın ifadesiyle şöyle buyurur Rabbimiz. Hatırla ki Meryem'in oğlu İsa aleyhisselam, ey İsrail oğulları, ben size Allah'ın elçisiyim. Benden önce gelen Tevrat'ı doğrulayıcı ve benden sonra gelecek olan ve ismi Ahmet olan peygamberin müjdesi olarak geldim demişti. Fakat onlar onu dinlemediler ve bu açık bir sihirdir dediler. İsrailoğullarının bu hali. Evet kardeşler. Ve hadis-i şerifte Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan gelen hadiste şöyle buyuruluyor. Ben Allah'ın katında Hatemun Nebiyyin olarak yazılıyım. Son nebi olarak yazılıyım. Ben atam İbrahim'in duasıyım. Ben Meryem oğlu İsa'nın müjdesiyim ve ben annemin beni doğururken gördüğü rüyasıyım. Evet, bu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'dir.
Gelecek hafta Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın doğumu kutlanacak. Mevlüt toplantıları yapılacak. Şiirler okunacak. Bir sürü bid'at ve hurafalarla Allah Resulü maalesef anılacak. İnşallah Allah onların salih amellerine götürerek onu kabul edecek. Gönül arzu ederdi ki Kur'an ve sahih sünnete uygun gündeme getirilsin. Hazreti Resulullah'ın doğumu, ölümü, bütün hayatı gündeme getirilmeli. Ama sahih sünnete uygun bir şekilde, bid'at ve hurafalarla değil, gündeme getirilmeli ve nesillerimize anlatmalıyız. Buradan çıktıktan sonra sorun, bugün hicri olarak hangi aydır? Ve hicri ayda Rabi'ül Evvel'de en önemli olay kimdir? Kaç tane Müslüman bilecek? Kaç tane gencimiz bilecek? Halbuki bizim için en önemli olan hususlardan bir tanesidir. Nesillerimize Hazreti Muhammed'i tanıtmamız gerekiyor. Aleyhissalatu vesselam'ın. Bu hutbeyi hazırlarken hutbelerime baktım. on yedi yıl önce bir hutbe hazırlamışım. İsterdim ki o hutbeyi aynen okuyayım size ama çok uzun olduğu için bazı başlıklar altında okuyacağım. Başa verdiğim ayeti celileler bize Hazreti Muhammed'in özelliklerini anlatıyor. Dikkat edin kardeşler. Bize kitabı, sünneti öğreten öğretmenimizdir Hazreti Muhammed. Yani bizim baş öğretmenimiz Hazreti Muhammed'tir. Ahmet, Mehmet, Ali, Veli değil. Hazreti Muhammed muallimuna. Bizim muallimimiz odur. Bize kitabı ve sünneti öğreten odur. Ve bizi tezkiye eden, yüzekkihim, bizi tezkiye eden yine de odur. Dolayısıyla onu tanımak mecburiyetindeyiz. Çocuklarımıza tanıtmak, gençlerimize tanıtmak mecburiyetindeyiz. Tebrik ederim buradaki gençler birkaç aydır Allah Resulü'nün siretini işliyorlar. Rabbim onları Allah Resulü'nün sünnetinin devamlısı kılsın inşallah, bizi de hepimizi de. Evet, Hazreti İbrahim ve İsmail ve iz yerfa'u İbrahimul kavaide minel beyti ve İsmail. İsmail babası İbrahim'le beyti ikame ettiklerinde işte bu duayı yapıyorlar. Onlara bir Resul gönder. وَبْعَثْ ف۪يهِمْ رَسُولًا. Onlara bir Resul gönder, onlara kitabı öğretsin, hikmeti öğretsin. Evet, hikmet ve kitap. Kitap Kur'an'dır. Hikmet ise sünnet-i Resul'dür aleyhissalatü vesselam. Tefsir kitaplarına bakın, zaman olsaydı size bunu izah edecektim. Hikmet iki şeyi bize öğretiyor. Birisi Kitabullah, diğeri de kitabın pratiği olan sünnet-i Resul sallallahu aleyhi ve sellem. Ve onun ismi Kur'an-ı Kerim'de bizzat Hazreti İsa aleyhisselam tarafından Ahmet olarak, Muhammed, Ahmet, Mahmud hepsi aynı kökten gelen övülmüş, övülen kişi anlamında bizzat Allah tarafından övülmüştür. İşte bu zatı tanımamız gerekiyor kardeşler. Hutbemi on yedi sene önce iki bin altıda okuduğum hutbemin ana başlıklarıyla bitireyim kardeşler. O gün şöyle başlık atmışım hutbeme. Ey hicretin kahramanı, sen insanlık tarafından beklenen ve insanın muhtaç olduğu bir insansın. Evet. Niçin? Neden insanlık halen Hazreti Muhammed'e muhtaçtır? Bakın on yedi sene önce söylediklerimi aynen söylüyorum. Çünkü ey müjdeci, ey hikmeti ve kitabı öğreten, insanın fıtri değerleri yok edildi. Zaman olsaydı çağımızı anlatsaydım size. Ey şerefli insan ve ey elçi, sen insan en yüce değerlere sahiptir diye kitapta bize öğrettin ama biz insanı esfel-i safiline düşürdük. İki, ey mübeşşir, ey muallim, toplumun temel taşı olan aile perişan edildi. Ey insanlar, kendinizi ve ailenizi ateşten koruyun dedin ama biz çocuklarımızı, ailemizi ve Müslümanlar da dahil olmak üzere sahip çıkamadık. Üç, ey müjdeci, ey muallim, fesat her tarafı saldı.
Ey Nebi, sen haya imandandır demiştin. Ama hayasızlık modern insanın, çağdaş insanın yaşamı haline geldi. Ve o senin dediğin müjde insanlar tarafından değil, hatta senin ümmetin tarafından dahi yerine getirilmedi. Ve son olarak ey müjdeci, ey mübeşşir, senin ümmetin bu acı gerçeğe kör kaldı. Evet, senin davana şahitlik yapamıyoruz. Tembellik, korkaklık, gevşeklik, gaflet, ruh yapımızın içerisine yerleşti. Senin şahidini yapamıyoruz. Eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu diyoruz ama teorik olarak söylüyoruz. Pratik hayatımızda Muhammed'in şehadetini yapamıyoruz. Muhammed'in şahitliğini yapamıyoruz. Allah bize bu şahitliği nasip eylesin. Ve hutbemi bir duayla bitireyim kardeşler. <clears throat> Rabbim, sana bir duam vardır. Senden dileğim bize önce o elçinin sana olan sadakatini nasip eyle. Amin deyiniz. Amin. Ey Kur'an'ın mesajının sahibi, bize ırklar üstü, mezhepler üstü, gruplar üstü İslami bir bilinç nasip eyle ya Rabbi. Ey Rabbimiz, ırkımızı, mezhebimizi, grubumuzu değil, dinimizi, İslam'ı üstün tutmayı bize nasip eyle ya Rabbi. Bizi, ailemizi, çocuklarımızı ve insanımızı o elçinin diriltici sünnetiyle yeniden direlt ya Rabbi. Yeniden ona, yeniden ona sarılmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Onun yoluna girmeyi ve onun sünnetiyle canlanmayı Rabbim bana, bu cemaata ve İslam ümmetine nasip eyle ya Rabbi. Amin. Ya mu'in ve selamun alel mursalin vel akibetu lil muttakin. Pazartesi inşallah mağribe gideceğim. Hakkınızı helal edin ve dua edin. Allah'a emanet olun.
وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.